Bütün canlılar birbirlerine bağlı. Biz bunu besin zinciri, besin ağı içinde düşünüyoruz. E, bitkilerle tüm canlılar besleniyor. Arılar da aynı şekilde. Yalnız bitkilerin çoğalıp üremesi, yayılması o da iklim koşullarına bağlı. E, son dönemlerde biz küresel ısınmadan bahsediyoruz, kuraklıktan bahsediyoruz. Tabii yağışlar olmayınca bitkiler, çiçekler yeterince gelişmiyor. Kar yağışı çok önem arz eder. E, ülkemizde yağışlar, yağmur eroziftir. Yani erozyon nedenlidir. Yüzeyden akar geçer. Ama toprağın derinlerine su inmediği için bu bitkiler, bu çiçekler gelişemiyor. Gelişemeyince tür çeşitliliği dediğimiz e, bir azalma karşımıza çıkıyor. Tabii çiçek yeterince olmayınca arı neyle beslenecek? Arılar yiyecek bulamıyor. Tabii küresel ısınma birincil neden. Bunun dışında özellikle kirlilik, hava kirliliği ciddi boyutlarda ülkenin, dünyanın her tarafında var. Ee, bir diğer önemli sorunumuz da ilaçlama. Tarlaya ilacı döktüğünüz zaman yalnızca tarlada kalmıyor. Hava yoluyla, rüzgarla her tarafa yayılıyor. Dolayısıyla arılar da e, aynı şekilde sayıda bir azalma yaşayacaklardır. Bir an için arıların beslenemediğini, arıların olmadığını düşünelim. İnanır mısınız? E, bunu kaldırabilecek bir e, sistemimiz yok. Sistem çöker. E, tabiattaki düzen çöker. E, deyim yerindeyse felaketi yaşarız. Ama hala çaremiz var, kurtuluş imkanımız var. Bizim fosil yakıtlardan özellikle e, yenilenebilir enerji dediğimiz rüzgar ve güneş enerjisine dönmemiz lazım. Tabii tabiat birdenbire cevap vermiyor. Belli bir süre müsamaha gösteriyor ama sonradan kaçınılmaz sonuç vardır. Tabiat e, yıkım yaşar.
Hafifçe şey veriyoruz biz. Evet. Bunlar arıların yavruları.
E, küresel bir ısınma var, hani bir e, iklim değişikliği var. Bu gerçekten arıları da etkiliyor. Bu senelerde özellikle e, arı ölümleri fazla oluyor. Yani arı nüfusu azalıyor. Senelerce, birkaç senedir böyle daha yoğun bir şekilde arı ölümleri var. Yani bir buçuk ton falan bal bekliyorum ben inşallah. Çok soğuk olunca da etkilenebiliyorlar, çok sıcak olunca da. Bu sene zaten biz kışı yaşamadık. Dolayısıyla e, direktmen biz bahara geçtik yani. Yani bahar gibi geçti kış, kış yani kış ayı. Çiçek popülasyonunun az, azlığı e, ve neslin tükenmesi, bu da arıları etkiliyor yani. Eğer iklim güzel olsa çiçekler, diyelim ki on sene önceki e, olmayan çiçekler mesela bugün olur eğer güzel yağmurlar yağsaydı, güzden beri böyle mevsim mevsim olsaydı, güz güz olsaydı, kış kış olsaydı, bahar bahar olsaydı e, o çiçekler olurdu te tekrar yani. Dolayısıyla arılar da faydalanırdı yani. Çiçek nesli e, popülasyonu dediğimiz yani geniş şeyi azalıyor yani.